Selam, ne haber? İyi, ben de iyiyim, teşekkür ederim. Beni özlemişsinizdir diye umuyorum. Çünkü ben sizi özledim. Bana yazıyorsunuz, abi yeni video ne zaman gelecek? Yeni video nerede kaldı lan? Allah cezanı vermesin, yeni video nerede falan. Haklısınız, biliyorum. Biraz hastayım, 10 gündür yatıyorum ama olsun, geçmiş olsun. Çöpten Adamı Geliştirmek 4 adlı videoyla bugün devam ediyoruz. 3 tane daha video çektim. Onları da yavaş yavaş kurgularım, izlersiniz diye planlıyorum. İzleyeceğinizi umuyorum diye düşünüyorum.
İzleyeceksiniz.
Evet, başlayabiliriz. Şöyle yapacağız. Mesela oturan bir figür deneyeceğiz. Elektrik süpürgesi kullanan bir figür deneyeceğiz. Kim bilir, belki bir Jedi bile deneyebiliriz. Bilmiyoruz ama şimdi yani benim kafamdakiler bunlar. Şimdi oturan figür dediğimizde yandan görelim bu figürü. Gayet mantığı biliyoruz. Zaten şu şekilde oturacağını hepimiz biliyoruz. Böyle oturduğunda zaten sandalyeye oturması da daha kolay olacak. Aslında sandalyenin şeklini almış olacak. Hatırlayalım diye söylüyorum. Göğüs kafesi burada. İşte kalça, leğen kemiği burada. İşte dizleri, ayak bilekleri. Kolları da mesela kollu bir sandalye ise bu. Şöyle yapalım. Kolları da buraya dayanmış bir şekilde olacaktır. Bu gayet dik oturan, hatta büyük <laughs> ihtimalle tahta kasıntı bir şekilde oturan bir arkadaşımız. Ama bunun daha rahat oturması gerekirdi, öyle değil mi? O yüzden eskizimizde tamam, yandan gördüğümüz bir kafa var. Fakat bu vücut biraz öne eğilerek, biraz daha kendini salmış, biraz daha kambur oturacak. Şöyle. İnsan vücudu tamam, kemikler üzerine kurulu, onu anlıyorum. Fakat daha akışkan bir şekilde çiziliyor. Çünkü insan vücudu tam olarak mekanik değil. O yüzden bu kutucukları, göğüs kafesinin olduğu, kalça kemiğinin olduğu kutucukları da büküyoruz. Ve sandalyemize öyle oturtuyoruz. Sandalye mekanik olabilir. Sert çizgileri, sert bir tasarım olabilir. Çat çat diye kurulmuş olabilir. Yumuşak da olabilir. Kolları dizlerine uzanmış olabilir. Hani şu şekilde ileriye doğru dizini tutuyor olabilir. Allah Allah. Gördüğünüz gibi böyle çok daha rahat bir figür çıkacak ortaya. Hemen şöyle üzerinden geçeyim kabaca. Öbür kolu da aynı şekilde yanında olsun. Onu hafif karartalım ki arkada olduğu belli olsun. Bunu diğer bacak için de yapalım. Yandan çiziyorum. Çünkü bir sonraki videoda perspektife değinmek istiyorum. Perspektifi çoğunuz biliyorsunuz eminim. Ama çok değişik yerlerde perspektif sıkıntısı yaşıyor herkes. Bu çok doğal. O yüzden öyle bir video çekeceğim. Bu arkadaşın bu objeyle ilişkisinde rahat olması lazım. Yani yaşıyor olması lazım. Bu sandalye buna yabancı durmaması lazım. Yani bu rahatsız bir duruş. İstediğimiz böyle bir şey değil. Böyle bir şey. Yani bunu ne kadar detaylandırırsan detaylandır, ne kadar güzel çizersen çiz. Hani şöyle kasıntı bir oturuş hiçbir zaman hoş görünmeyecek, profesyonel görünmeyecektir zaten. Şimdi hem ayakta olan hem de bir iş yapan bir figüre bakalım. Çünkü ayaktaki figürlerde genelde aynı sıkıntıyı yaşıyor arkadaşlar. Bir figür ayaktaysa illaki işte iki bacağı şöyle bir koyuyor hemen. Ondan sonra ne iş yapıyorsa onu yapmaya başlıyor. Mesela işte garson. Hemen işte elinde tabak. Bu el aşağıda. Daha önceden de rahat duruşu zaten göstermiştim size. Direkt o zaman çizelim figürü. Kafası burada. İşte duracağı yeri şöyle belirlersek. Süpüreceği yer de şurada bir yermiş atıyorum. Yani süpüreceği noktada bir yere bakması gerekiyor öyleyse. Başka bir yere bakarak süpürmesini istemiyorum. O yüzden şu bakış çizgisini oraya doğru alalım. Ve bacaklarından güç aldığı için bacakları biraz açmış olacak. O yöne doğru eğildiği için omuz çizgisini şu şekilde, kalça çizgisini de ters yönde yapmamız gerektiği için bu şekilde yapıyoruz. Çünkü rahat duruşta öyle oluyor biliyorsunuz. Şöyle bir duruş yapacak tabii tahminen. Çünkü şu hareketi yapıyor olması için ya şöyle ya ileri ittirmiş bir şekilde sopayı öyle bir şekilde olması gerekiyor. Kolunu şöyle geri atsın. Bu da daha öne atmış olsun. Şu şekilde ittirerek şuradan tutsa, bu da böyle ittirmiş olarak şuradan tutsa, sopamızın çizgisi zaten şuraya bakar. Bakar. Tabii sopa buraya kadar sert bir sopa olacak. Sert plastikten. Ondan sonrası yumuşak bir boru biliyorsunuz. O da şöyle elektrik süpürgesine bağlı olacak. O da şurada bir yerde olur. Peki bunu boş verin. Ben daha farklı bir şey denemek istiyorum. Peki hem oturan hem evi süpüren birisini çizebilir miyiz? Yani nasıl çizeriz? Sandalyede oturmasın. Demek ki bu rahat ve tembel birisi dediğimiz gibi. Bir tekli yumuşak bir koltukta otursun. İşte şöyle kolları olsun. Minderi de şurada olsun.
Kocaman da bir sırtı olsun. Böyle yumuşak, pofidik bir koltuk bu. Benim kafamda şöyle bir sahne canlanıyor. Burada buraya yayılmış, bir bacağını yere sallamış şuraya doğru. Bir bacağını bu koltuğun üzerinden atmış. Bir kolunu şuradan atmış. Bir elinde de bir şey olsun. Şu an ne bilmiyorum. Fakat bu koluyla gayet dandik bir şekilde süpürgeyi tutuyor olsun. Şöyle bu en ucundaki yerden tutuyor olsun. Süpürgenin borusu da şöyle arkadan gelsin. Süpürge de şurada olsun. Şöyle bir açı daha iyi olacaktır ya. Arkada duvar olsun. Çok da bir şey olmasına gerek yok. Orada işte iki çerçeve olur. Ne bileyim ben. Elinde ne tutuyor olsun? Telefon tutsun zaten. Çöpten adamı ben buraya koydum. Yani omuz genişliği, kalça genişliği bile yapmadım. Ama yapacağım tabii. Tabii kalça genişliğini bu açıdan çok görmemiz mümkün değil ama yine de bilmemiz lazım. Şöyle. Bu bir kadın olacak demiştik. Bir karalamamız var. Peki bunu eskizden bir sonraki aşamaya taşıyalım öyleyse. Hafif silelim bu çizgileri. Şu karışıklığı hafif ortadan kaldıralım. Küçük detaylandırmalar verelim. Ben öylesine bir yüz koyuyorum buraya. Omzu ve kolu şuradan başlamış. Şöyle atmış. Ve buraya da bir güzel yayılmış. Doğrudur. Kalçası da buradan başlıyor. Şöyle bu bacağını aşağı sallamış. Şurada artık koltuğun kolunu sabitleyelim buraya. Diğer bacağını da burada sallamış dedik. Bu elinde de telefonu. Şu yastık, yani koltuk minderi durumunu kızın çökerttiği şekilde biraz şey yapmak gerekiyor. Açılandırmak gerekiyor. Tabii kızın kafasının olduğu yere sırtındaki boşluğa yastık konulabilir. Şu tarafına konulabilir. Çünkü çok ucuna kaykılmış durumda. Arkasının boş olduğu belli. Kız gayet umursamazca süpürgeyi tutuyor. Aslında evi süpürüyor mu? <laughs> Hayır. Muhtemelen annesi ona böyle bir görev vermiş. Yani şu hatayı yapabiliriz. Şimdi bu boru buradan arkadan devam edip şuradaki süpürgeye bağlansın istedim ben. Ya bunu hemen buradan yaparsam Bunlar iki farklı parça gibi görünür. O yüzden yani anlaşılmayabilir. Şöyle biraz hani şurada dolandıracağım ki şöyle devam ettiğimde daha rahat anlaşılsın. Ayağında da gayet sizinkilerdeki gibi terlikler varmış. Böyle tembel bir arkadaşımız. Süpürgeyi salladık tabii. Bu tarz objelerde ben daha yumuşak hatlı bir süpürge çizmek istiyorum mesela ama yine de bu bir kutu içerisinde olacak. O yüzden onu bir kutu içerisinde hayal etmem önemli. Aslında bu bir kutu. Şöyle bir büyük tekerleği olan bir kutu olacak. Tasarımına daha sonra karar veriyorum. Mesela şöyle kıçı daha büyük bir kutuymuş gibi. Şu tekerleğini bir koyayım. Şöyle. Ya ben böyle kesik çizgi kullanmayı çok sevmem aslında ama şu an hani gösterirken birkaç defa aynı yerden geçmek, hani aynı yerin üzerinden geçmek istiyorum. Tam orayı kaydedin diye. Bir çizgi romanda yapsanız, çizgi filmde yapsanız, normal bir sahnede yapsanız, resimde yapsanız hep obje çizmeniz gerekecek. Ev aletlerinden ne bileyim yani kozmetiğe ne olursa olsun çizmeyi öğrenmeniz gerek. Yani işte şey örneğini de vereyim mesela. Hani 6B kaç bu? 8B aldım elime. Şöyle bir koyu koyu çıksın diye. Ne demiştik? Jedi yapalım demiştik. İşte ışın kılıcı olsun. İşte kılıç tutan bir figür çizelim dedim. Mesela iki elle Japon kılıcı stili. Hafif şu açıyla baksın. Şöyle biraz yay gibi duracak. Dediğim gibi akışkan olacak. Şu bacak hareketi şöyle olsun ki kol hareketi şöyle olacak zaten. Şu bacağı bayağı yukarıda olsun. Çünkü şey istiyorum. Böyle bir taş kaya yığınına basmış olsun istiyorum. Kılıcının nasıl tutacağına karar vermemiz lazım. Yoksa aşağıya doğru mu? Şöyle kafasının arkasından şu tarafa doğru tutsun istiyorum ben. O zaman tutma yeri de şurada bir yer olacak. Bir eliyle şöyle tutsun. Diğer eliyle de arka tarafından tutmuş olacak. Yani bir beyzbol oyuncusuyla şu an çok benzer bir şey yapıyoruz. Fakat diğer kolunu tam olarak göremiyoruz. Görmeyeceğiz de. Nasıl anlatayım? Şöyle havaya doğru tutmuş olabilir. Hani şöyle de tutmuş olabilir. Hani şöyle tutmuşsa zaten şuradan görürüz öbür dirseğini de. Aksı da dolayısıyla şu şöyle olduğu için onu da şu an çizmiyorum. Yani mekanla, objelerle figürün ilişkisi, zaten kıyafete bakmıştık. Ya bu şekilde daha rahat ortaya çıkıyor dediğim gibi. Kapşonu varmış meğersem. Tabii ki de. Omzu şu şekilde. Kolu şurada. Bol bir şey Giydiğini biliyoruz. Şu kolunu da şuradan görmüştük değil mi? Tamam. Üzerindekini şöyle bacağını sarsın istiyorum biraz. Çünkü daha doğal, rahat hareket eden bir şey. Şu bacağını da şuraya atmış bir şekilde göreceğiz. Şöyle şu dizinin üzerine düşmüş olsun. Bunu biraz yaklaştırayım size doğru. İşte bastığı yer şu şekilde kayaların olduğu, taşların olduğu. Taşlar da şöyle yükseliyor. Hala rahat dur çocuğum. Şu şekilde bir ışın kılıcı tuttuğunu düşünürsek diye şuradan çıkmış işte. Arkadaki mekanda tabii <coughs> şöyle bir uçsuz. Parley dur çocuğum. Terliğimi parçalama. İşte çorak, çölek bir yermiş. Falan. Yani tabii pelerin daha uçuşurken de yapabilirdik. Gibi arkadaşlar. Kağıt ve kalem sizin. Objeler, mekan sizin. Kurcalayın, karalayın. Bu figür bu ortamda yaşasın. Evet, ben yine bir sürü eskiz yapmış oldum. Siz de yapıyor musunuz bu eskizleri, gerçekten merak ediyorum. O yüzden sizin çizimlerinize de bakabileceğim bir ortam, bir portal oluşturmak istiyorum. Ya da bir adres vermek istiyorum sizin çizimlerinizde değerlendirebileceğim. Biraz daha yol kat edelim. Bunu da yapacağım, merak etmeyin. Yani hepinizle ilgilenmek istiyorum gerçekten. Sadece videoyu koyup gitmek istemiyorum. Karşınızda yine ben eskiz yapmış oldum. Siz de bunları deneyin. Farklı figürleri, farklı objelerle, farklı mekanlarda deneyin, saçmalayın, karalayın. Karşınıza arkadaşınızı, akrabanızı, kardeşinizi, anneniz, babanızdan rica edin. O bir dursun. Hemen onun eskizini yapmaya çalışın. Ya da bir dergiden açın, bir figürün duruşuna bakın. Fotoğraflara bakın. İnsanlar nasıl duruyor? Birbiriyle nasıl ilişki kuruyor? Çünkü daha sonra iki insanın sarılmasına, tokalaşmasına falan değineceğiz. Parley dur evladım. Kedi işte. <laughs> O zaman bir sonraki derste görüşmek üzere. Parley!